Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosunda karşınızdayız. Ve burada ben hep efsanevilerimle oynuyorum. Lumi ile oynamak istiyorum. Şu kostüm de güzel aslında ha. Şunu alalım. Lumi ile maç atalım. Başlayalım. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Şu şekilde mamam bam bam indirdim. Şöyle emojimizi atalım. Burada abi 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 abi. Neyse ben seni öldürmeyeceğim. Öbürünü öldüreceğim. Öbürü nerede o bebe? Oğlum ona değil, ona değil. Tam bunu indir. Seni öldürmeyeceğim. Bana bulaşma. Geber. Böyle indirirler adamı. Öbür Hank nereye gitti Hank?
Elektronik sigara bağımlılık yapar. Beyin gelişimine zarar verir.
Buraya kadar yani. Şuraya gitmiştir. Aha. Nasıl öldü lan o? Kendini alana bırakmıştır.
Diğer tütün ürünleri kadar zararlıdır. Nefesiniz dumansız, hayatınız sağlıklı. Dumansız Türkiye.
Bak şimdi. Efsane bir gelecek. Ender işte bu. Çok büyük. Uzun zamandır bekledim, Ender çıktı. Ender çıktı. İşte bu. Bir türlü bir tane efsanevi çıkmıyor ya. Spike oynayacağım. The Crow. Oy. Arkadaşlar evet. Şimdi Sniper. Kardeşim sen kimsin lan, gel gel. Ananı. Uf. Uf. Yürü git lan. Aa, öldü. Crow pek de işe yaramıyormuş. Ben babayı alacağım. Ya da bunu alayım. Bu da güzel. Bu da çok eskinin kostümlerinden, o yüzden bunu alacağım. Çok güzel. Oh my god.
Gel bakayım. Neredesin? O kili bana verdiğin için çok teşekkür ederim. Gel gidelim. Düşmana mı gidiyor bu arada bu? Hakikaten de düşmana gidiyor lan bu. Gel. <laughs> Dur bakayım. Nasıl da korkuyor. Bom bom bini guzini pır pır pata ananı. Ya cin yürü git lan. Ya senin ben de derdin de salat. Benim şey de Allah peşinden gidiyor. Allah aşkına. Edgar'la oynayacağım. Edgar'ımın kupasını atacağım. Gizemli. Arkadaşlar gizemli. Gizemli. Açıyorum ne geliyor? 500 altın. Çok güzel. Kimi alacaktım ben? Edgar. Ha. Lan nasıl 10 kupa kim kaybetti? Birileri 10 kupa kaybetmiş. 640 kupaydı. Ben Edgar'ım. Edgar'ımı 700 yapacağım. Yani kaç kupa kasacağım? 70 kupa kasacağım. Gelin oğlum hepsiniz. Gel lan Beşiktaş. Kanka ben Trabzonluyum yalnız. Yürü git benim asabımı bozma. Ananı. Gel bakayım be. Of. İndirdim. İndirdim. Arkadaşlar. Ödüm koptu. Oo. Oo. Ne? Hayır. 3 kupa kaybetti. Edgar lan ne yaptın oğlum? Tamam ben bunu birbiriyle çok güzel oynuyorum. Arkadaşlar.
Ya. Shelly'e bulaşmayacağım. Shelly bana gelirse ben direkt gideceğim bir şey. Aha. Niko. Lan Niko lan bu. Taşıyacak bu denizi izleyenler. Niko yürü git lan. Niko yalnız. Niko. Lan oğlum yürü git lan, senin benimle derdin ne? Ama bir tane koyacağım var ya. Benim dibime girecek. Tamam yürü git. Ya yürü git lan. Mala bak ya. Ne oldu lan? Bebe. Hadi gel dibime gel. Gel. Acımayacağım gel. Ananın. Oğlum bu Shelly vakası ne? Hayırdır abi, bu Shelly'lere ne yapıyorlar? Oyun bir Shelly bir şey yapmış. İşte bu. Çok tuhaf paket. Daryl'a geldi. <laughs> Mermi menzili. Bu ne oğlum? Recep İvedik'e benziyor lan bu. Bu ne lan? Recep İvedik oğlum bu. Kenji'yle oynamayacağım. Oynadığım zaman kaybediyorum. Şu Shelly vakasına bir bakayım dur bir. Şu Shelly vakasına bir göz atayım. Evet. Shelly vakasına bir bakalım. Gerçekten bu vaka mıymış? Adamlar mı oynuyor? Tron Trank öldürürsem yani gerçekten bu vaka. Oğlum yürü git. Mala bak. Vurduğu yere bak ya bizim Shelly'yi. Gel. Hakikaten bu vakaymış evet, Shelly vakası. Shelly vakası diye bir şey varmış. Ya onun öldüremedim. Sally Sally. Ender. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.